Burası da işte kraliyet mensuplarının yaşadıkları yerlermiş. Yani ne diyelim? Harem diyelim. Burası harem kısmı bu şekilde. Bakalım bakalım böyle kocaman kocaman yine binalar, top arabaları vesaire böyle bir alanın içerisinde. Devam ediyoruz. Sarayın içine girdiğimiz zaman da burası da bir giriş kısmı. Daha diğer bölümleri de var ama oraya kadar girmeyeceğiz çünkü orada paralı. Şöyle bir yer karşılıyor bizi. Şuradan işte giriyorsunuz, bilet alıyorsunuz vesaire. Böyle bir yer. Tavanda da böyle süslemeler filan var. Yani ilginç bir şekilde, bilmiyorum, benim için tuhaf. Çünkü bir kraliyet binasını parayla geziyorsunuz. Yani zaten her şeyin sahibisiniz ve içinde yaşadığınız veya şu anda yaşayan bilmiyorum da veya belirli bir süre yaşanmış olan bir yeri parayla gezdiriyorsunuz. Enteresan. Devam ediyoruz. Burası da Riddarholmen adası. Bu adada çeşitli hükümet yapıları varmış. Bazıları eski, bazıları hala kullanımda. Burada neyi gözlemleyebiliyoruz? İsveç yapı tarzını gözlemleyebiliyoruz. Şöyle baktığımızda mesela şu sarı bina. Şöyle bir meydan. Şu şekilde. Bizim Selanik veya işte Yunan evlerinin Yunan tarzına benziyor şu bina mesela. Karşıda bir başka ada var. Gamla Stan'dı galiba orası. Böyle bir yapı. Burada da kilise herhalde. Devam ediyoruz. Burası da nihayet gelebildiğimiz Stockholm Solna bölgesindeki otel Biz Apartment, Biz APT otelin adı. Şöyle yani bir oda gibi düşünün. Oda gibi yatak. Şurada masa var. Şu şekilde. Burada şöyle bir Mutfak söz konusu. Burada da böyle şeyler var. Tamam. Ondan sonra burada da yine kullanmak için çeşitli malzemeler mevcut. Kahvaltı dahil fiyata. Burada da bir adet dolap söz konusu. Burada da çöpümüz var. Böyle bir yer. Banyoya bakalım. Tabii her yerde olduğu gibi burada da kartı takmamız gerekiyor. Birazcık dışarısını da göstereceğim. Bu şöyle bir yer. Kartı takalım. Evet. Burada böyle bir şeyimiz var. Ütü bile var ki <laughs> çok yerde yoktur bu. Burası da banyo. Şunlar havlular. Bu yolu takip ettiğiniz zaman, yani şu aralığı şuradan geldiğiniz zaman sağ tarafta bu şekilde göl, deniz sahnesi ve sol tarafınızda tata böyle bir güzellikle karşılaşıyorsunuz. İşte burası hani merkez denen yerler ve işte ünlü yeri denen yerler var ya. Burası da Gamla Stan'ın ne diyelim, yeri diyelim. Şurada kocaman bir şu şekilde bir bina. Daha devamı da var galiba. Bir bina var. Tabi orada ne yazdığını ben şu anda pek anlayamıyorum da. Başka binalarda da gördüm, onu söylemek isterim. Latince yazıyor. İlginç bir şekilde Latince yazıyor. Ben İsveç'teki binalarda böyle Latince yazıların olabileceğini işin açığı düşünmemiştim. O yüzden bana ilginç geldi. Belki size de ilginç gelebilir. Burası da okul herhalde. Kolej molej falan. Maliye Bakanlığı'na bağlı Hukuk, Finans ve Yönetim Hizmetleri Ajansı'ymış burası. Öyle diyor. Böyle bir yermiş. Şöyle, orada da bir şey var. Böyle bir yer. Devam ediyoruz. Burası da kentin bir başka bölgesi. Karşıda bir feribot görüyorsunuz. Belki de Stockholm'e gelen feribotlar buraya geliyor. Otobüs durakları var sağ tarafta. Şöyle bir şey söyleyebilirim yalnız. Stockholm merkez olarak konuşacak olursak çok fazla bir, şurada hatta görebiliyorsunuz, İnşaat çalışması var ki ben inşaat çalışması olan özellikle kent merkezlerini hiç sevmiyorum.
Burası da maalesef o bakımdan birazcık can sıkıcı. Fakat kent genel itibariyle sakin, sessiz. Çok fazla bir gürültü, ses falan yok. Hatta bunu uçak inerken veya uçuş sırasında bile aslında gözlemleyebiliyorsun. Sabiha Gökçen'den geldim ben. Uçak bile o kadar sessizdi ki bir inerken böyle hani tekerleğin piste vurma veya dokunma anı bir orada biraz bir ses oldu. Onun dışında çok sessiz, sakin bir yolculuk geçirdik. Hem insanlar tabii erken saatte kalktıkları için belki o enerji yoktu. Hem de ya pilot, ki ben öyle düşünüyorum. Pilot çok iyiydi. Hiç sarsmadan, öyle saçma saçma hareketler yapmadan, ne bileyim işte şu anda bulunduğumuz irtifadaki hava koşulları falan demeden güzel güzel bir yolculuk geçirdik. Devam ediyoruz. Ada olduğu için bütün sokaklar denize çıkıyorlar. Şöyle bir bağlantı yapılmış. Bina da işte bu. Çeşitli kısımlardan oluşan. Yalnız bu sarı renk niye sarı yapmışlar? Bunu bilmiyorum. Norra Banco Grand diye bir caddeye veya aralıkmış burası. Böyle kocaman bir bina. Şöyle bir yerde devam ediyoruz. Karşıda bir tane beyefendi var. Bir de burada bir tane beyefendi var. Bu neymiş? Konung Gustav 3, 3 diyor. 3. Gustav'mış. Öyle diyelim. Tabi altında ne yazdığını anlamıyoruz. Ama bu karşıdaki kardeşimiz denize doğru veya suya doğru bakarken bu kardeşimiz suya geri sırtı dönük ve de elinde zeytin dalı mı var? Nedir o? Onu da ne diyelim, kente doğru diyelim şöyle çevirmiş olması bir şey ifade ediyor olsa gerek diye düşünüyorum. Etmiyor da olabilir tabii. Devam edelim. Burası da işte Kraliyet Sarayı'ymış. Yine yukarıda Latince bir şeyler yazıyor. Böyle kocaman kocaman bina. Burası zaten sürekli yani tamamı kraliyet binalarının olduğu yermiş. İşte ne vardı aşağıda? Hazine, ulusal hazine, işte ordu. Burası da kraliyet kilisesiymiş. İşte kraliyet apartmanları. Burada yine bir şeyler yapılıyor, ediliyor falan. Böyle bir yer. Devam ediyoruz. Burası da Stockholm'a geldiğiniz zaman Hemen hemen geleceğiniz ilk yerlerden bir tanesi, çünkü karşı taraf kent terminali, yani tren istasyonu, otobüs istasyonu, otobüs terminali değil. Hemen sırtınızı terminale verip sola birazcık döndüğünüz zaman bu caddeye geliyorsunuz. Karşısı Gamla Stan ada veya bölgesi. Buradan zaten artık şehri keşfetmeye başlıyor insan. Yani bunun bir de karşısı var. Karşısı bu şekilde. Aradan yol var. Filan. Stockholm 29 Mart 2025, devam ediyoruz. Gördüğünüz zaman nerede olduğunuzu anlamak istiyorsanız şöyle bir haritada buradasınız diyor. İşte şuradaydık. Stockholm Central denen yerdeydik. Şuraya Riddarholmen denen adacığa geldik. Ve de şu anda bulunduğumuz yerde Gamla Stan denen yer. Şu kenardan kenardan geldik. Nerelerdeyiz? Konferans şuralarda ya alt kısımlarında bir yerlerdeyiz diye düşünüyorum. Oralarda olsa gerek. Tamam. Şöyle karşıya baktığınız zaman da ne diyor orada? Gustav Konung mi diyor? Öyle bir şey diyor. Burada öyle bir şey Karl. Böyle bir heykel yer alıyor. Devam ediyoruz. Bir de ben buraya gelirken şu anda işte dediğim gibi Mart'ın 29'u, hava koşullarına baktığımız zaman, hava durumuna baktığımız zaman 7 derece, 10 derece falan diyordu. Ben sandım ki yani yağmur veya işte çok kapalı bir hava, işte ciddi derecede soğuk vesaire vesaire. Şu anda yalnız güneş hani yakıyor gibi, yakıyor gibi, sadece gibi. Güneş var, gayet açık. Burasının halkı tabii buna alışık olduğu için sokakta, caddelerde koşan insanlar, hatta bir tişörtle falan koşan insanlar, benim kafamdaki İsveç düşüncesiyle hiç uyuşmayan diyebilirim. Kişiler, durumlar gördüm, görüyorum. Dolayısıyla hani Mart ayında İsveç'e mi gidilir, ya işte kış mevsimi değil mi, soğuktur oralar falan. Evet soğuk ama gidilmeyecek, görülmeyecek, gezilmeyecek gibi de değil. En azından benim geldiğim tarih itibariyle bu böyleydi. Küresel ısınmayı da göz önüne alacak olursak bu gibi bu dönemlerde gelmeniz belki de daha iyidir. Neden? Çünkü uçak biletleri daha ucuz, işte konaklama nispeten daha ucuz diye söz konusu olabilir. Ama onun dışında kent pahalı bir kent. Yani bu İskandinav ülkeleri böyle pahalı bir kent. Kur çevrimini de ben şöyle kafamda yaptım.
Ben direkt euro olarak düşünüyorum fiyatları. Hiç TL'ye çevirmiyorum çünkü TL'nin ne zaman ne olacağı belli değil. Euro olarak düşündüğünüz zaman da işte görmüş olduğunuz rakamı 10'a böldüğünüz zaman euro karşılığını aşağı yukarı bulmuş oluyorsunuz. Euro karşılığını bulduğunuz zaman da kafanıza yatıyorsa rakam, eğer alacağınız bir şeyse alırsınız, yatmıyorsa da almazsınız diyelim ve hatta bakın şurada da, buralarda da böyle bir şeyler yapacaklar, bir şey sonra söylüyorlar, öyle anlıyorum ben. Dolayısıyla hatta ses geliyor bakın karşıdan da. İnşaat çalışmaları pek iyi değil. Devam ediyoruz. Bu da işte Stockholm'un eski tarafının diyelim, adalar üstündeki yerlerinin nasıl göründüğü. Şurada yan tarafta hemen ileride görüyorsunuz bir tane yat otel var. Bunlar Stockholm'de veya işte İskandinavya'da çokça olan konaklama tesisleri. Hatta karşıda da var. Bir sürü görüyorsunuz. İnsanlar buraya ziyarete geldiklerinde veya buralarda belki bu tarz yerlerde de konaklayabiliyorlar ve bence iyi bir alternatif. Fiyatları birazcık yüksek olabilir ama tatil için buraya gelenler için değerlendirilebilecek bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Devam ediyoruz.
Sí, porque luego creo que volver aquí sobre estos pasos para ir a la
Burada da işte bahsetmiş olduğum Riddarholmen veya adacık neymiş ne değilmiş onu görüyorsunuz. Diyor ki Stockholm'un hücrelerinden, önemli hücrelerinden, önemli yerlerinden bir tanesiymiş. Az önce görmüş olduğumuz bir kilise vardı ki 1300'lere tarihleniyormuş. İşte bu kilise yanmış, yıkılmış, bir manastırın parçası olmuş, tekrar yapılmış filan filan. Sonrasında sonuç olarak burası şu anda ulusal emlak yönetim veya kurulunun diyelim, onun bir parçasıymış. İçerisinde işte saraylar, arşiv gibi çeşitli binalar varmış. Sonuç olarak burası bir krallıkla yönetilen ülke olduğu için kral ne derse o olmuş ve burası da el değiştirmiş, ona verilmiş, buna verilmiş, tekrar alınmış, eklentiler yapılmış, barok mimariye geçilmiş, barok mimariden vazgeçilmiş, daha klasik, daha Rönesans ya da modern eklemeler yapılmış. Sonuç olarak küçücük bir ada. Şöyle Bu bölgenin ki adı ne diyordu? Lake Malera. Maleren Gölü denen bir yermiş burası. Burası gölmüş. Ben deniz sanıyorum. Değilmiş. En azından burada <laughs> öyle söylüyor. Onun bir giriş kapısıymış. Öyle söyleyelim. Şu şekilde bakın. Tekrar devam ediyoruz.